Evet değerli arkadaşlar, son videomuzda karşınızdayız. Son 10 dakikalık bir videomuz kaldı. Bunu da çektikten sonra yazılıya hazır olacaksınız. Oğuzların İslamiyet'i kabulünden bahsetmiştik. Arkadaşlar, Talas Savaşı ile birlikte Türklerin Müslüman olduğunu hatırlayalım. Tekrardan bunu söyleyelim. İlk Müslüman Türk boyunun Karluklar olduğunu, ilk Müslüman olan devletin İdil Bulgarları olduğunu, ilk Müslüman Orta Asya'daki devletin de Karahanlılar olduğunu hatırlatayım. Türklerin Müslüman olmasından sonra birçok devlet kurulacaktır. İlk kurulan Müslüman devletin, Orta Asya'daki devletin Karahanlılar olduğunu söyleyeyim. Devlet kitabı Karahanlılardan çok fazla bahsetmemiş ama Selçuklulardan bahsediyor. Selçuklular başka bir Türk devleti olan Gaznelilerle 1040 yılında Dandanakan Savaşı'nı yaparak kurulan bir devlet. 1040 yılı Dandanakan Savaşı Selçukluların kuruluşunun tamamlanması, Gaznelilerin yıkılışının başlangıcı olarak kabul edilir. Selçuklular zamanla gücü ellerine geçirecekler. Tuğrul ve Çağrı Beyler döneminde Anadolu'ya Bizans üzerine ilk akınlar yapılacak. İslam Anadolu'ya doğru yayılacaktır ve Selçuklular döneminde Bizans'la ilk kez karşılaşılacak. Selçukluların sınırları çok büyük olduğu için farklı yerlerde küçük küçük devletçikler ortaya çıkacak. Irak bölgesinde Irak Selçukluları, Kirman Selçukluları, İran bölgesinde Suriye Selçukluları, Türkiye Selçukluları denilen bir takım devletler bu devletin sınırları içerisinde sonradan devlet zayıflayınca ortaya çıkmış olacak. Aynı zamanda hükümdarları eğitmek için gönderilen atabeyler de bağımsızlıklarını ilan ederek farklı yerlerde atabeylikler kurmuş olacaklardır. Atabey'in ne olduğunu söyledim. Selçuklularda şehzadelerin küçük yaşlarda eyaletlere gönderilmesi, melik olarak gönderiliyordu. Bunların başında da hocalar vardı. Bunlara atabeyler deniliyordu. Türk İslam devletlerinin toplum yapısıyla alakalı Karahanlılardan bahsetmiş kitabımız ama az bahsetmiş dedim ya. İslam'ı kabul eden ilk Türk devleti olduğunu bilin. Gazneliler yine Gazne topraklarında kurulan Müslüman Türk devletiydi. Hocalarımız bunları zaten derste anlatmışlardı. Karahanlılar Saltuk Buğrahan zamanında İslamiyet'i kabul ediyordu ve Abdülkerim unvanını alıyordu. Bu dönemde ilk Türk İslam eserleri veriliyordu. Hatırlarsanız arkadaşlar. Gazneliler de aynı şekilde Gazneli Mahmud zamanında Hindistan'a 17 sefer düzenleyerek İslamiyet'i Hindistan'a götüren kişiydi Gazneli Mahmud. Hatta Gazneli Mahmud'un halifeye yardım etmesi sonrasında Sultan unvanını aldığını, İslam'ın siyasi yöneticiliğinin kendine geçtiğini hatırlatalım. Ve burada Gazneliler Gazneliler Selçuklularla Dandanakan Savaşı'nı yapıyor ve yeniliyordu. Böylece Selçuklular kuruluyordu. Bunu hatırlatalım. Evet, Gazneli Mahmut'tan bahsettik ve sonrasında Karahanlar dönemindeki ilk Türk İslam eserlerinden kitabımız bahsediyor. Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından yazılmış. Arkadaşlar, sadece kitapları ve isimlerini bilmemiz yeterli. İlk Türk İslam eserlerinin isimleri nelerdir? Yazarları kimlerdir? Yusuf Has Hacip, Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından yazılıyor. Bilelim arkadaşlar. Divan Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılıyor. İlk Türkçe sözlüktür. Bunu da bilelim. Sonrasında Atabetül Hakaik Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılıyor. Bu da yine ilk Türk İslam eserleri arasındadır. Divan-ı Hikmet Ahmet Yesevi tarafından yazılıyor. İlk Türk mutasavvıfı olarak kabul ediliyor. Hoca Ahmet Yesevi. Buna da dikkat ediyoruz. Bunlar bizim Türk İslam eserleri olarak karşımıza çıkmış oluyor ki hepsinin ortak özelliği Karahanlar döneminde yazılmış olmasıymış. Böylece kitabımızı bitirdik arkadaşlar. Ve Selçuklu Devleti ile birlikte bizim Selçukluların Tuğrul ve Çağrı Beyler döneminde Anadolu'ya akınlar yaptıklarını, işte bu Dandanakan'la birlikte kurulduklarını unutmayalım. Anadolu'ya yapılan ilk akınlarla birlikte Pasinler Savaşı Bizans'la Selçuklular arasında yapılan ilk savaştı. Tuğrul Bey'in halifeye yardım ettiğinde Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanını aldığını hatırlatalım. Bunlar derste anlatılan konulardı. O yüzden kısa geçiyorum. Ve Bizans bu dönemde Pasinler Savaşı'nın sonrasında Alparslan zamanında hatırlayacaksınız Malazgirt Savaşı'yla kapılarını Türklere açmış oluyor. Tuğrul Bey, Çağrı Beylerden sonra Alparslan 1071'de Malazgirt Savaşı'yla Romen Diyojen'i yeniyor, esir alıyor. Anadolu'nun kapıları Türklere açılıyor ve böylece ilk Türkler Anadolu'ya Malazgirt'in ardından girip burada ilk Türk beyliklerini, küçük Türk beyliklerini kurmuş olacaklardır. Diyelim böylece Alparslan döneminde Malazgirt Savaşı'nı da söylemiş olduk. Malazgirt'in önemini de söylemiş olduk ki Malazgirt'le birlikte Türkiye'nin artık şu anki sınırlarımızın Türkiye olarak adlandırılması, Anadolu'nun İslamlaşması ve Türkleşmesi hızlanmış olacak. Bütün bu olaylar sonrasında Büyük Selçuklu Devleti Melikşah sonrasında bir takım sıkıntılar yaşayarak devletin zayıflaması söz konusu oluyor. Biliyorsunuz doğudan gelen Moğollar Büyük Selçuklu Devleti'ni yıkmış olacak. Buralara çok fazla değinmedik çünkü artık kitabın sonu ve sizde çok fazla yıpratmak istemediğim için buralarda artık dersimizi sonlandırıyoruz. Sınavınızda başarılar dilerim arkadaşlar. Teşekkürler.